بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın selamı selameti hepinizin üzerine olsun. Kardeşler, bu hafta Kitab-ı Salah yani namaz kitabına, Kuduri kitabımızdan gireceğiz inşallah. İlk konumuz namazın vakitleri konusu. Bismillahirrahmanirrahim. Evvelu vakti subhi izâ tala'al fecrü thâni. Diyor ki sabah namazının ilk vakti ikinci fecir doğduğu zamandır. Burada ulemamız ikinci fecirle kastı fecri sadık, diğer bir ifadeyle fecri sadıktır. Ee, bir de fecri kazip var. İkisini ayırıyorlar. Şu ifadeyi de okuyalım. Fecri sadık ve fecri kazip arasındaki farka ufak bir değinelim. Ve huvel beyadul mu'teridu fil ufuki. Diyor ki yani fecri sadık nedir? İkinci fecir dediğimiz şey ufukta yayvan bir beyazlıktır. Yayvan bir şekilde olan beyazlıktır. İkisini şöyle ayırmışlar. Fecr-i kazip her zaman olmayabiliyor ama fecr-i sadık bulunur. Ee, şöyle ki fecr-i sadık'ın ışıkları ufuk üzerinde yayvan bir şekilde görünmeye başlar. Bu fecr-i sadıktır demişler. Ama fecr-i kazibinki ise dik bir şekilde gözükür diyorlar. Sabah namazının ilk vakti fecr-i sadıktır. Ve ahiru vaktiha ma lem tetlu'iş şemsu. Son vakti de güneş doğmadan önceki vakittir diye alimlerimiz açıklıyorlar. Dolayısıyla yani bizim şu anki imsakiyelerimizde, daha doğrusu takvimlerimizde yer alan imsak vakti ile artık sabah namazı vakti girmiş oluyor. Yani sahurun bitirilme vakti diyoruz. Ee, daha sonra da güneşin doğuşu, güneş diye yazan takvimlerimizde e, ifadeyle de artık vakit son bulmuş oluyor. Yalnız dikkat edilmesi gereken mesele şu. Ee, daha önceleri galiba Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi zamanında, Allah Teala rahmet eylesin, ihtiyat vakitleri uygulanıyordu. Şu anki takvimlerimiz zamanı zamanına, dakikası dakikasına ayarlanmış vaziyettedir diye biliyoruz. Dolayısıyla görünen vakitte eğer ki vakit çıkmış ise o zaman namazı çıkmış olduğunu, vaktin geçmiş olduğunu bilelim kıymetli kardeşler.
Ve evvel vakti zuhri, öğlen namazının ilk vakti ise İzâ zâleti şemsu, güneş tam tepeden kaydığı zamandır. Buna zeval diyoruz. Ve ahir vaktiha inde Ebi Hanifete rahimehullah İzâ sâra zillu kulli şeyin misleyhi sive fey'iz zevali. Bu konuda İmam-ı Azam rahimullah'la iki talebesi Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimullah farklı görüşteler. İmam-ı Azam rahimullah'a göre diyor ki öğlen namazının son vakti fey-i zeval dışında, açıklayacağım bunları inşallah. Fey-i zeval dışında bir şeyin gölgesi iki misline çıkıncaya kadardır diyor. Fey-i zeval de güneşin öğlen vaktinin girdiği zamandan, yani zevalden tam tepeden kaydığı zamanda bir şeyin gölgesine fey-i zeval diyoruz. Fey-i zeval dışında, yani ki bir cismin, bir maddenin e, güneş tam tepeden kaydığı zamanki gölgesi dışında iki misline ulaşıncaya kadar ki vakittir diyor İmam-ı Azam Rahimullah öğle namazının son vakti. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun Rahimullah'a göre ise İzâ sâra zillu kulli şeyin misleyhi, bir şeyin, her şeyin daha doğrusu e, gölgesi bir misli kadar oluncaya kadar e, öğlen namazı vaktidir, sonudur diyor. Daha sonra da ikindi namazının vakti olacak. Aynı bu ihtilafı işaret ederek İmam Kudûrî diyor ki ve evvelu vaktil asri İzâ haraca vaktu zuhri alel kavleyn. Dolayısıyla öğlen namazının son vaktinin çıkması ile çıktığı zaman ikindi namazının ilk vakti sayılır. Alel kavleyn, yani iki kavle, iki söze göre. İki söz İmam-ı Azam ile İmam Ebu Yusuf Rahimullah'ın sözü idi. Ve ikindi namazının son vakti ise ve ahir vaktiha mâ lem tagrubiş şemsu, güneş batmadığı müddetçedir diyor. Ve evvel vaktil mağribi, akşam namazının ilk vakti ise İzâ garabetiş şemsu, güneş battığı zaman ve ahir vaktiha mâ lem yaghibiş şefeku, akşam namazının son vakti ise şafak kaybolmadığı müddetçedir. Burada da e, gene İmam-ı Azam ve diğer imamlar arasında farklı bir görüş var. İmam-ı Azam rahimullah'a göre şafak nedir? Onu tarif ediyor. Diyor ki ve huve şafak el beyadul lezî fil ufuki ba'del humreti inde Ebu Hanife rahimullah. Ebu Hanife rahimullah'a göre güneş battı. Battıktan sonra bir kızıllık kaldı. O kızıllıkla birlikte zaten akşam namazı vakti girmiş idi. Son vakti ise şafak kaybolmadığı müddetçe İmam-ı Azam'a göre şafak o kızıllıktan sonra gelen bir beyazlıktır. Dolayısıyla o beyazlık kaybolmadığı müddetçe İmam-ı Azam rahimullah'a göre akşam namazı vakti devam eder. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun huvel humratu. Ebu Yusuf ve Ebu Muhammed, İmam Muhammed rahimullah'a göre ise şafak demek o kırmızılık, güneş battıktan sonra semada kalan kırmızılık demektir. Kırmızılık gittiği zaman akşam namazı e, vakti de çıkar diyorlar. Ve evvel vaktil işa, Vaktül işa yani yatsı namazının ilk vakti ise izâ gâbe şefaku. Yani şafak, az önce bahsettiğimiz kavil üzere şafak kaybolduğu zamandır. Bu ilk vaktidir. Ve ahir vaktiha, son vakti ise yine sabah namazının girişine döneceğiz. Mâ lem yetlu'il fecru. Fecr dediğimiz fecr-i sadık veyahut da fecr-i sani yani ikinci fecir doğmadığı müddetçe ikinci yatsı namazı eda edilebilir diye anlıyoruz. Ve evvel vaktil vitri, bir de vitir namazı var. Diyor ki vitir namazının ilk vakti ba'del işe. İlk vakti ba'del işe. Yatsıdan hemen sonra kılınır. Burada önemli olan vitir namazını yatsıdan sonra eda etmektir. Yatsıdan önce eda etmemektir. Yatsıdan sonra derken yatsı namazı vakti çıktıktan sonra değil, yatsı namazı kılındıktan sonra kılmak gerekir diyor. Nitekim son vakti de ve ahiru vaktiha ma lem yetlu'il fecru. O da aynı şekilde yatsı namazı gibi fecir, fecr-i sadık veya da fecr-i sani, ikinci fecir doğmadan önceki vakittir diyoruz. Namazların kılma vakitlerinin nerede müstahap olduğuyla ilgili de burada bir bahis var. Onu da ele alalım. Diyor ki ve yustahabbul isfaru bil fecri. Sabah namazında isfar yani hafif aydınlık olan vakit daha müstahaptır Hanefilere göre. Şafilere göre ise, Şafii kardeşlerimize göre ise taglis diyoruz. Yani fecir, fecri sani dediğimiz ikinci fecir girdiği andan itibaren bir karanlık, hafif bir karanlık var. O karanlıkta sabah namazının edası onlar indinde daha müstahaptır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ikisini de kıldığına dair e, deliller vardır. Burada Hanefilerden yine İmam Tahavi Rahimullah sabah namazının tagliste başlayıp isfarda bitirilmesinin doğru olacağını, müstahap olacağını da yine beyan etmiştir. E, Kuduri'de yer almıyor ama ben söylemiş olayım. Evet, sabah namazında Hanefilere göre tekrarlıyoruz. Aydınlık olan vakit, hafif daha alacakaranlıktan çıkmış, biraz daha aydınlık olan vakittir. Ama burada tabii ki vaktin sonuna gelmemeye de dikkat etmek gerekiyor. Bunun en son derecesi e, demeyelim de, yani tedbirli olan derece kişi mesela gusletmesi imkanı, gusletmesi gerekliliği olsa ve yeniden namazı eda edecek olsa, diyelim ki adam sabah namazını kıldı, gusletmesi gerekti ee, ama abdestsiz kıldığını anladı yani, gusledip tekrar gelip namazı kılıncaya kadarki vakittir demişler. Yani yirmi yirmi beş dakika, yarım saate kadar da alınabilir. Son yarım saatte önce kılmak e, gene güzeldir. Vel ibradu bi zuhri fi sayfi. Yaz günlerinde öğlen namazını biraz serinliğe bırakmak ve takdimu fil işâ fi şitâi. Kış günlerinde ise öğlen namazı girince vakti eda etmek güzeldir.
Ve te'khirul asri ma lem tetegayyer şemsu, güneşin rengi değişmediği müddetçe de ikindi namazını e, biraz tehir etmek, biraz ileriye bırakmak daha müstehaptır, sevaplıdır diyor. Ve ta'cilul mağribi ve te'khirul işai, ve burada ta'cilul mağrib yani akşam namazının acele edilmesi bütün mezheplerde ittifakidir. Akşam namazı vakti girdiğinde bir an evvel kılınması daha doğrudur diyor alimlerimiz. Hatta burada isterseniz e, Lüvap'tan bir yeri sizinle paylaşayım. Diyor ki yani e, akşam namazında ezan ve kâmet arasında bir aralık vermek doğru değildir. Bu aralık üç ayet miktarı olabilir veya hafif bir oturuş miktarınca olabilir. Daha ondan ileriye gitmek doğru değildir. Bir an önce akşam namazını eda etmek gerekir diyor. Dolayısıyla zaten Şafii mezhebinde olanların buna özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Vakit çabucak onlarda çıkıyor çünkü. Ee, Hanefi kardeşlerimiz de bir an önce akşam namazını eda etmek için gayret göstermeliyiz. Ve te'khirul işâi ilâ mâ kable thuluthil leyli, ve diyor ki yatsı namazının gecenin son üçte birinden önceye, gecenin son üçte birinden önceye tehir edilmesi müstahaptır. Yani gecenin ortasına demiş oluyor. Burada gecenin nasıl meydana geldiğini, hesaplandığını da sizlerle paylaşalım. Kıymetli kardeşler, İslamiyet'e göre gece akşam namazıyla başlar. Dolayısıyla akşam namazından başlar, fecr-i sadık dediğimiz sabah namazının girişi vaktinde sona erer. Diyelim ki akşam namazı vakti saat altıda, akşam altıda girmiş olsun. Sabah namazı vakti sabah altıda giriyor olsun. İslamiyet'e göre e, akşam, daha doğrusu gece akşam namazıyla başlıyor. Sabah namazının fecriyle, yani sabah namazının girişiyle sona eriyor. Dolayısıyla altıdan altıya on iki saatlik bir sürecimiz var. Bunu e, üçe taksimlemiş Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, genelde ifadelerinden bunu anlıyoruz. Yani gecenin ilk üçte biri, ikinci üçte biri veya ortası, son üçte biri diye. Yatsı namazı da son üçte birinden öncedir diyor. Dolayısıyla on iki üçe böldüğümüzde dörder saatlik dilimler meydana geliyor. İşte altıdan ona kadar gecenin ilk üçte biri, ondan saat ikiye kadar işte ikinci üçte biri olmuş oluyor. Dolayısıyla burada da e, son üçte birinden önce dediği için e, saat iki gibi veyahut da e, daha öncesinde kılmanın doğru olduğu anlaşılıyor kıymetli kardeşlerim. Bu bir örnekti tabi. Vakitler değiştikçe zaman da değişiyor. Gecenin üçte birlik dilimleri değişiyor. Onu da belirtmiş olalım. Yine bu yustahabbu fil vitri. Kıymetli kardeşlerim, vitir namazında müstehap olan ise limen ye'lefu salatel leyli en yuahhiral vitre ile ahiril leyli. Yani diyor ki gece namazını alışkanlık haline getirmiş kimsenin bu vitir namazını da gecenin sonuna ertelemesi güzeldir. Ne yapacak? Gece namazını kıldı mesela, teheccüdünü kıldı. Teheccüden sonra vitri kılması daha güzeldir.
Fe lem yethik bil intibahi, eğer ki uykuya uyanmaktan korkuyorsa ve kendine güvenmiyorsa bu konuda evtere kable nevmi, uyumadan önce vitir namazını kılar diyor kıymetli kardeşlerim. Bundan sonra konumuz ezan konusu, ezan babı olacak. Hepinize Allah Subhanahu ve Teala'ya emanet ediyorum kıymetli kardeşler. Allah Teala'dan sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.